Ambulanslarımız biraz yüksek. Arkamızdan geliyor daha ambulans sayısı geliyor. Demek ki sayı fazlası fazla sayıda yaralılar var. Allah Allah'ım inşallah bir şey yoktur. Şu anda ilk olay yerine gidecek ekip biziz. Olayı tam olarak da bilemiyoruz. Sadece yüz on ikiye gelen e, çağrıdan e, çağrıdan dolayı yola çıktık. Ama otobüs olduğu için bu kadar ambulans gidiyor ama yaralıların fazla sayısı fazla olduğu için arkadan geliyor. Görüyorsunuz. Şu anda olay yerine geldik.
Yürüyebilenler bu tarafa doğru gelsin. Böyle gelsin. Yürüyebilenler böyle gelsin.
Yürüyebilenler buraya doğru gelsin.
Yürüyebilenler böyle gelsin. Hadi. Yürüyebilen yaralılar buraya gelsin. Kalkabilen buraya gelsin. Yürüyebilen yaralılar. Yürüyebilenler şöyle bir geçsin bu tarafa.
on bir E K dört yüz üç.